Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün yine bir kostüm alacağız. dört bin yüz yedi mücevherim, otuz iki tane de elmasım var. Dükkandan bir tane destansı kostüm almayı düşünüyorum. Hemen şöyle kataloğa girelim her zaman olduğu gibi. Destansı kostümlere bakalım. Arkadaşlar ben buradan şeye karar verdim. Başıboş Bull'a karar verdim. Çünkü ne bileyim bana çok güzel geliyor. Böyle çok karizmatik duruyor. Bu bölüm sonu Rico'yu da alabilirdim ama şey Hükümdar Rico muydu? Öyle bir kostümüm vardı. Onun için almak istemiyordum. Ben de başıboş Bull'u almak istedim. Şöyle yine de diğer kostümlere de bir bakalım. Emre'de kostümüm var zaten. El Primo'da üç tane var. Dynamite'da da var. Bunu da alabilirdim ama ben Melody fazla oynamıyorum. Aa, Haydut Crow da güzel aslında ama Kaptan Crow'um var. Mico'da kostüm yok ama Mico'yu da fazla oynamıyorum. Neyse ya, başıboş Bull'u hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. dört bin yüz mücevher, yirmi sekizde altın vererek başıboş Bull'umuz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Oo, çok güzel be. O oyuncu simgesi de iyiymiş. Dur arkadaşlar hemen şunları takalım. Çıkalım şuradan bir. Ee, geçen galiba Nani kostümü almıştık. Öyle hatırlıyorum. O, aha burada uf çok güzel oldu. Bir de en sevdiğim savaşçı her zaman olduğu gibi. Aa, bunun kostümünü takalım, daha sonra yaparız. Ee, bunlar da acaba? Burada. Bende şey varmış. Barbar Kralı Bull varmış. Bunu taktık, güzel oldu. Bu arada rozeti var mıydı? Rozeti de vardı. Çok iyi. Hemen şuradan en sevdiğim savaşçılardan bunu bul yapalım ki kostümümüz görünsün arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde ne oynayalım? Fırtınalı Çayır'ın haritasına dur bir bakayım. İyi ya, bununla oynayalım hadi. Şöyle kulübümüze de bakalım. Haydi bismillah diyerek başlayalım bu arada arkadaşlar. Yorumlarda da bir hayırlı olsunumuzu alırım. Okullarda başladı biliyorsunuz. Video sayısı azaldı çünkü okullar, yani okula odaklanmam gerekiyor. Ama atmaya çalışacağım yani. Hemen şöyle arkaya doğru gidelim. Çalıların içinden gideceğim. Yani bir bul başka ne yapabilir? Aha Bro, Brock var. Ya şunlardan biri gelse keşke de alsam ya. Ama onlar kaçacak hepsi. Oha Brock'un can on iki. Ya Griff ayıptır söylemesi de on iki canlı ya saldırmadın da on bin dokuz yüz canlıya mı saldırdın? Harbi diyorum ya. Bu arada galiba kedi pençesi atıyor böyle. Edgar gel istersen. <laughs> Gel.
Şöyle tekrar göstereyim. Kedi pençesi atıyor ve daha sonrasında kedinin animasyonu var böyle. E, tırnak geçer gibi bir animasyonu var. Dört yük olduk şu anda, bayağı iyiyiz. Oo, sekiz yüklü Rico ne? Biraz ulti kassam ya. Penny geliyor. Ay hapşıracağım, hapşıramadım. Penny gel buraya. Penny'yi sıkıştırmaya çalışıyorum da Penny sıkışmadı bir türlü. Bu arada Daryl gelse alabilirim Daryl'ı. Gel bakayım buraya. Seni yakaladım ben. Bırakmam bir daha. Aa! Şükür be. Alabildik arkadaşlar. Çok güzel. Daryl var. Sıkıntı yok. O ultim de geldi. Daryl sen nane yedin şimdi. Ama onun üstüne gitmeyeceğim. Çünkü iki tane ultisi var biliyorsunuz Daryl'ın. Kaçabilme ihtimali var. Ya üf, Darryl bir sal ya. Allah, ben Rico'yla kalmayayım lütfen. Rico keşke Rico ultisini harcasa Rico'nun üstüne gideceğim de. Ulti artı aksesuarla. Bir de hiper şarjı doldurdum mu? Şu an Edgar'a bir oynayayım hafif. Şöyle hop hop bir dokunayım. Edgar'a atsana ultini ya. Hadi ya. Edgar'a ben bilerek gitmiyorum arkadaşlar şu anda. Çünkü ben gidersem ikinci olacağım garanti. Seni öldürmeyeceğim, gel. O ultisini harcasın. Ya harcayacaksan harca sen de bacım. Ben Rico'ya dalmayacağım. Aha. Aha ulti attı. İşte ben de bu anı bekliyordum arkadaşlar. Edgar Rico'ya dalacak. Rico ultisini harcayacak. Ben de birinci olacağım. Gördüğünüz gibi akıllı oynayınca her şey güzel oldu. İlk maçımızı kazandık. Hızlı bir şekilde tekrar oynamızı verelim. Bakalım hangi rakipler geliyor. Bu arada arkadaşlar şu Sünger Bob El Primo'yu alan var mı ya? Bizim kulüp çok işlev bir kulüp. Çok güzel bir kulüp. Ama yine de alamadık. Aa, Stu'ya ben bulaşmam. Stu hani çok ulti kullanır, beni alır. Şöyle yük kasalım. Gerek yok yani dalmaya. Maç başında. Yük alalım. Dynamike'ın yanına da oynamayacağım. Bu arada cidden kostümün dış görünüşü bayağı iyi duruyor. İki yüküm var şu anda. Rico kaşınma. Aa, kaşınabilirsin Rico. Ya ya. Üf. Bak ben biliyorum o başıma gelecekleri ama şu Dynamike ulti kasıp almam gerekiyor. Dynamike bana vursana biraz. Ultim de olsun. Heh, biraz bir daha vur. Ecelin gelsin. Bir daha vur. Bir daha vursana bana. Bir daha vur, bir daha. Allah Allah. Tamam. Ecelin geldi şimdi. O aksesuarı. Aa!
Arkadaşlar sakin. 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 Ultisi var. Ben gittiğim anda ultiyi basarsa diye korkuyorum. Ya Dynamike yeter, çok kaşındın. Tamam. Aa hayır, yanlış oldu bu. Kaç. Ay önüme çıktı ya su şey. Kim önüme çıktı benim? Orada birine beş bin yüz dört vurdum. Kimin önüne çıktığını anlamadım ama yine de dördüncü olmuşuz. Bu arada kaybetme animasyonu aslında güzelmiş. Kediyi tutuyor böyle. Sevdim yani. Hemen şuradan star hediyemizi açalım arkadaşlar. Ender çıktı. Yapacak bir şey yok. Şöyle kıra, hadi şunları da açalım ya. Hadi bu videomuzda şunları da açalım. Şöyle beş yüz güç puanımızı aldık. Buradan star hediyemizi hop bastık. Ender çıktı. Sıkıntı yok. yüz kredimiz çok güzel. Buradan bir tane daha star hediyesi. Süper ender geldi. elli mücevher bayağı iyi. bin altınımızı aldık. Bir tane daha star hediyesinden yine ender geldi. yüz kredi. Ve bir tane daha ender büyük ihtimalle. Şuradan on elmas çok güzel. Bir tane daha star hediyemiz var. Şöyle sağ göz sol göz sağ göz sol göz süper ender oldu. bin güç puanımızı aldık. Daha sonra Ender'in R'si sağ üst köşe, sol göz, sağ göz olmadı arkadaşlar. Ve buradan da yüz kredimizi alıp videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.